Merhaba gönül dostlarım. Selam kıymetli dostlarım ve değerli dostlarım. Şimdi anlatacaklarım konular çok önemli konular. Tabii ki anlatacağım kısım çok önemli ve isterseniz bunu söylediklerimin hepsini Google'dan, YouTube'dan araştırabilirsiniz. Ve ben iddialı değilim, ben dost doğru, doğruları söyleyen bir insanım diyerek yola çıkıyorum. Tabii ki önceki yıllarımda olduğu gibi dost doğru anlatmaya devam ediyorum. Ve şimdiki anlatacağım konular belki de herkesin anlayacak şekildedir. Yasin Altay, geldik sana. Türk ırkı yok demiş. Bu AK Parti Genel Merkez Yardımcısı Yasin Altay, Türk ırkı yok mudur? Soruyorum. Evet, sorduğum gibi Türk ırkı yok mudur? Ya ben Türk'üm demekten o kadar korkuyor musunuz ya? Türk ulusunun Türklerce, binlerce Çanakkale'de şehit verdiğimizi ne zaman unuttunuz ya? Yani bu Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamak, Türklükle yaşamak utanç mıdır? Almanya'ya gittiğin zaman sana Kürt geldi demiyor, sana Alevi geldi demiyor, sana Çerkez geldi demiyor. Türk geldi diyor. İngiltere'ye gittiğin zaman aynı. İngiltere'den buraya birisi geldiği zaman İngiliz diyorsun. Ya da Almanya'dan biri geldiği zaman Almancı geldi diyorsun. Demek ki Türk ırkı vardır. Türk ırkından dönmem. Ölsem de dahil ancak beni Türklüğümden Allah ayırır. Ölüm ayırır. Ve şunu söyleyeyim. Elhamdülillah Müslümanım, sonra Türk oğlu Türk'üm. Hiç kimseden korkum yok. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yasin Altay, sadece bu kelimeler bitse yeterli değil. Ve şunu da söyleyeyim. Biz Peygamber Efendimiz'e selavat getiririz.
Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme. Ve siz hangi dilden konuşuyorsunuz, hangi yoldan gidiyorsunuz bilemem. Ve bu kadar dinim, bu kadar İslamiyet aşalamamıştır. Ayaklar altına silinmemiştir. Bu kadar dalga geçilmemiştir. Ve bir taraftan Allah deyip, bir taraftan İslamiyet deyip, bir taraftan Kur'an deyip yan taraftan cepleri dolduruyorsunuz. Kusura bakmayın. Ben bunu açık açık söylüyorum. Yani o mecliste oturuyorsanız Allah size nasip etmese oturtmazdı. Ve Sayın Tayyip Erdoğan'a selavat getiriyorsunuz. Biz Peygamber Efendimiz'e getiririz. Ve Allah'tan başka da kimseye kulluk olmayız. Sadece Allah'a kulluk oluruz. Kimse kimsenin kulluğu değiliz biz. Allah'ın yarattığı kulluğa kulluk yapmayız. Biz böyle gördük. Böyle biliyoruz. Evet. Yasin Altay'a geçiyorum. Aile Bakanı ve Şeyma Ramazanoğlu. Soruyorum kendisine ya. Soruyorum. Senin hiç çocuğun var mı? Veya kendin. Başkasının çocuğuna yapılan şey bir insan kendisine yapılmasını istemez. Bunu açık açık söyleyeyim. Ve ayrıca de şunu söyleyeyim. Küçük çocuklara taciz edilirken, küçük çocuklara istismar edilirken, küçük çocuklara şiddet yapılırken ve kız çocuklarına taciz edilirken, erkek çocuklarına tecavüz edilirken ve Aile Bakanı çıkmış diyor ki bir kereden bir şey çıkmaz. Bu nasıl düzen? Nasıl adalet? Bırak onu ya. Kimsiniz siz ya? Kimsiniz? Evet. Kızıl noktalar da bu. Arkadaşlar, gönül dostlarım, bunları Google'dan bakabilirsiniz. Araştırabilirsiniz. Diyanet kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk Diyaneti kurmuştur. Meclisi kuran da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. O naletle kustunuz. Kim kustunuz? Küfür ettiniz ve hakaret ettiniz. İnsan meclisi kurdu. O zaman mecliste aldığınız para kullanmayın, harcamayın, millete dağıtın. Meclis okuldu çünkü. O zaman oturmayın orada.
Ve kadın haklara da ilk arkı veren Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tü. Bunu da buradan söyleyeyim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu ülkenin kurucusu, bu ülkenin her şeyi kuran da o, fabrika kuran da o, bilmem ne sarayı kuran da o ve saraylarımız, fabrikalarımız birer birer peşke çekilip kiralandı ve satıldı. Kimsenin buna sessiz çıtı çıkmadı. Ve tabii ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kimisi kafir, kimisi bilmem hayaş, kimisi bilmem küfür, kimisinde hakaret. Bu ya bu olur mu ya? Bu olur mu ya? Size güzel bir Türkiye Cumhuriyeti hediye etmiş, armağan etmiş ve Türkiye Cumhuriyeti'ne ihanet bu. Ve bakın burada kimler var? Kimler var, kimler var? Dedim ya, bu kadar din, bu kadar İslamiyet ve ayetler ayaklar altına alınmamıştı. Her cuma günü bir ayet sağlıyormuş beyefendi. Bakara suresinde makara yapıyor. Bu kadar mı? Bu kadar mı nankörsünüz ya? Bu kadar mı din biliyorsunuz? Bu kadar mı İslamiyetçisiniz? Ama birileri kafir. Dinden çıkıyor. Kafir demek dinden çıkmak demek. Bir insana kafir diyemezsin. Bir Müslüman insana kafir diyemezsin ya. Evet. Bakara suresi yapan. Bakarayı makara yapana yazdım bunu da kenara. Yapın siz yapın. Bu millet yapacak size. Ve bakın bakın. Yüce Allah'ın yaratıcısı ve bütün sıfatlar Allah'ta bulunan sıfatlar. Bakın Fevzi Aslan ne diyor? Milletvekili. Eski milletvekili. Fevzi Aslan, duyuyor musun? Geliyor mu sesim? Recep Tayyip Erdoğan diyorsun ya. Bütün sıfatları taşıyor diye. Aşağı. Seni yaratan kim ya? Seni dünyaya getiren kim ya? O mevkiyi sana nasip eden kim ya? Cenab-ı Allah.
Allah'a şirk koşmak, Yüce Mevlam'a şirk koşmak, ben bir şey demiyorum. Yine de Allah bilir. Allah sizi ıslah etsin. Başka bir şey demiyorum Vezi Aslan. Ve AK Parti eski Aydın AKP İl Başkanı İsmail Eser. Arkadaşlar bunları ben tek tek söylüyorum ama bunları Google'dan bir araştırın ya. İnternetten araştırın ya. İnternetiniz var, telefonda internetiniz var, YouTube kanalınız var. Bunları araştırın ya, bir bakın. Acaba ben yalan mı söylüyorum? Vallahi diyor ikinci peygamber ilan edildi diyor. Lan bu nasıl bir kelime ya? Yok öyle bir tarih ya. Nasıl bir şey ya bu? Bu kadar din, bu kadar İslamiyet ayaklar altına alınır mı ya? Hangi ülkedesin? Hangi dini kullanıyorsun? Hangi İslamiyet'i kullanıyorsun? Ya bu kadar aşağılık, bu kadar verimlilik olamaz ya. Bırak! Yok dinsiz, yok bilmem ne, yok kafir, yok bilmem ne. Bırak lan! Olmaz böyle bir şey. Bu kadar da kimse aşamadı. Dini bu kadar kimseye de düşüremez. Cin çıkartan hocalar, sensi yapan hocalar, kadınlar tecavüz yapanlar ve kadınlara cin çıkartacakmış. Cin çıkartan hocalar. Taciz ederek değil mi? Allah açık koşarak. Ben böyle tarikatları, böyle cin çıkartan hocaları Gazi Mustafa Kemal Atatürk idam ediyordu. Yalan değil. Yalan değil. İdam ediyordu. Kesinlikle kesinlikle. Ve yanlış yere saptım ben. Bütün imam hocaları kesiyordu, yok bilmem asıyordu. Yok öyle bir şey. Mustafa Kemal Atatürk sadece sahte din hocaları ve Allah şirk koşanları asıyordu. İdam ediyordu. Bunda bilinçli olun. Burada bilinçli olun. Sakın ha sakın bir yere kaçırmayın. Bir yere saptırmayın. Aman ha aman ha. Bir yere saptırmayın. İşte kimisi Ben Hilal Kaplan'ı unutmuştum. Onu da söyleyeyim. Hani diyordu ya Türk bayrağı değişsin. <clears throat> Hilal Kaplan, o Türk bayrağında kaç bin tane şehit verildi biliyor musun? Kaç bir ecdadın, kaç ailenin ocağı söndü biliyor musun? Kaç çocuk öksüz kaldı biliyor musun? Yetim kaldı. Kaç çocuk anasız babasız kaldı. Kaç ana baba evlat için gözyaşı döktü. Bu bayrak uğruna, ay yıldız bayrağımız uğruna. Dedik ya ezanla dinmez, bayrak inmez. İlhan Kaplan, iyi dinle. Bayrak değişsin diye. Sen kimsin de bayrak değiştiriyorsun? Gönül dostlarım, benim videom bu kadar. Ve okuyacağım güzel bir şiirim, kendi yazdığım şiirden şöyle söyleyeceğim. Dört kıta denizlerle kaplı her tarafım. Mavidir gök kuşağım. Hiç kimseden korkmam. Simaydı yaşım. Adım Mustafa Kemal'dır benim. Çanakkale'de ben vardım. Sakarya'da ben vardım. Samsun'da ben vardım. Adım Mustafa Kemal benim. Binlerce şehit verdim. Uğrunca kuruldu ülkem. Adı koskoca ülkem. Türkiye Cumhuriyet'te Mustafa Kemal derler bana. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.